Yirmi üç Perşembe. Herkese hayırlı günler dilerim. on bir günlük, on iki günlük Türkiye'nin yaşamış olduğu maalesef doğal afet, deprem ve depremden sonra yaşanan süreçle ilgili öncelikle şunu ifade ederim. Rahmetli olan tüm canlarımıza, tüm o topraklarda rahmetli olmuş insanlara Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Depremden sağ kurtulan yaralı hastalarımıza acil şifalar, gerek yakınlığı kaybetmiş, gerek yakınlığı hastane, hasta olmuş, gerekse depremden kurtaran tüm insanlarımıza başları sağ olsun. Tüm Türkiye'yi yüreğinde sevgi olan, yüreğinde acı olan tüm Türk insanına, Türk vatandaşına veya bizimle beraber üzülen tüm insanlığa ise geçmiş olsun, geçmiş olsun Türkiye. Bugün on ikinci gün bildiğim kadarıyla bakıldığı zaman yani konuşulacak aslında çok fazla bir şey yok. Ama hayat devam ediyor. Yaşam devam ediyor. Haklı olarak E K P S S öğrencisi de süreci görmek istiyor. Süreçle ilgili tahminlerde bulunup kendi yolunu çizmek istiyor. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. altı Şubat değil de beş Şubat, dört Şubat günü düşündüğümüz Türkiye ile bugünkü Türkiye arasında çok büyük farklar var. İnsanlarımız üzgün, insanlarımız korkmuş, insanlarımız bezgin ama en güzeli insanlarımız birbirine kenetlenmiş. Hala bizi bölmeye çalışıp parçalamaya çalışan varken şehirli, köylüsü, Sünnüsü, Alevisi, Kürdü, Lazı, Çerkezi, Suriyelisi, Türkiye'lisi, herkes toprak altında kalan ve çıkarılan, evsiz, barksız kalan milyonlarca insana ellerinden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyor. Bizim Türk toplumunun en büyük özelliği budur zaten.
İnsanlar ki ben e, çevremden görüyorum, üç tane pantolonundan bir tanesini ayırıp kullandığı pantolondan yok, çünkü yenisini alıp gönderme şansı yok. Depremzedeye bölgesine göndermeyi planlayan bir sürü insanımız var. Allah hepsinden razı olsun. Allah hepinizden razı olsun. Bir iki araştırma yaptım arkadaşlar. Ben sayısal değerleri severim. Farklı kurumların bu on bir şehirdeki depremle ilgili yıkıntıların Türkiye'ye maliyeti, yani altı Şubat'tan bir hafta evveline atıyorum bir Şubat'a geri dönmemiz için o bölgeye bizim seksen milyar dolar civarında seksen milyar dolar bir yatırım yapmamız lazım. Kaba bir hesapla bir dolar yirmi lira ise bir nokta altı trilyon lira. bir nokta altı trilyon lira yatırım yaparsak eğer o sürece tekrar, yani beş Şubat veya altı Şubat'ta dört on yedi veya dört on dört değil de altı Şubat'ta gece sıfır birdeki sürece gelebilmek için bir nokta altı trilyon lira ekonomik yatırım yapmamız gerekiyormuş. Yıkılan evlerimizin, yıkılan mahallelerimizin, köylerimizin, fabrikalarımızın, hastanelerimizin tekrar yerine konması için. Basitçe de bir örnek vereyim. Bunu size de bakabilirsiniz. iki bin yirmi iki Türkiye'nin bütçesi arkadaşlar bir nokta yedi trilyonmuş. Yani büyüklüğü algılayabilmeniz için diyorum. iki bin yirmi iki yılında Türkiye'de yapılan tüm harcamaların toplam büyüklüğü bir nokta yedi trilyon. Ben Google'ın yalancısıyım. Ben Google'daki bilgilerin yalancısıyım. Bir tarafta da bir nokta altı milyar liralık, şey bir nokta altı trilyon liralık bir deprem harcaması gözüküyor. Yani şu anlama geliyor bu. bire bir hemen hemen bir nokta altı, bir nokta yedi. Bu da şu anlama geliyor. Mantıken bakıldığı zaman bir nokta altı trilyonluk bir harcamayı biz en iyi mantıkla beş yılda, yani bütçenin yüzde yirmisini kullanabilirsek eğer beş yıllık bir süreç içerisinde yaraları sararız. Ben ekonomist değilim, ben matematikçiyim. Ama herkesin anlayacağı türden eğer biz hadi onların hepsini yaparız dersek bir yıla ihtiyaç var. E biz bunu dedik. Peki geri kalan seksen altı milyon insan ne yiyecek?
Avcını mı yalayacak? Öyle bir mantık yok. Ama en az beş yıllık bir süreç içerisinde yıkılan taşlar üzerine konabilir. Allah sabır versin. Allah kolaylık versin. Şimdi asıl konuşmamız gereken yere geldik. Bir kere arkadaşlar bunları politikadan uzak gözlemler olarak yapıyorum. Ve gözlemlediğim ifadeler olarak sağ ile solla konuşmadım. Gözüken olay bir kere on dört Mayıs'tı herhalde seçim tarihi. Gerçi öz şey, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden alınmamıştı. Seçimlerin on dört Mayıs'ta yapılma işi çok zor. Seçimler on sekiz Haziran iki bin yirmi üç Pazar günü yapılma ihtimali yüzde doksan dokuz virgül dokuz. Şimdi güncel soru piyasalara yavaş yavaş sunuluyor. Seçimler iptal edecek veya K P S S gelecek tüm arkadaşlar için de güncel sorudur. Anayasada çok net seçimlerin iptal maddesi var. Seçimler ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi herhangi bir ülkeye savaş açarsa, ki bunlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin herhangi bir ülkeye savaş açması demek nitelikli çoğunluktur. O da önemli değil. Herhangi bir ülkeye savaş açarsa seçimler bir yıl ertelenebiliyor. Onun haricinde deprem, sel, yangın, orman yangını, tsunami, meteor düşmesi gibi hiçbir olay seçimlerin ertelenmesi için neden olmuyor. Ha, seçimlerden önce üç yüz altmış milletvekili bir araya gelir. Nitelikli çoğunluktur. Anayasanın o maddesini değiştirip seçimlerin yenilenmesiyle ilgili yeni bir madde konur ve üç yüz altmış milletvekilinin üstündeki bir sayıyla kabul edilirse seçimler yeni, başka bir tarihe atılabilir. Ama mevcut konjonktürde de mevcut hükümetteki siyasi partilerin milletvekili toplamları üç yüz altmışı bulmuyor. Bayağı bir eksikleri var. O yüzden de seçimler, biz bunları niye konuşuyoruz, niye tartışıyoruz? Çünkü atamayla ilgili temel kontroller. Seçimler on sekiz Haziran'da olacak gibi. Belki bir ihtimal on dört Mayıs'ta olabilir ama Yaraların sarılması lazım. Şimdi arkadaşlar, normalde bugünlerde, bugün ayın kaçı? on altısı, belki bu cuma yani on yedisi, belki bir sonraki cuma on yedinin üzerine yedi eklersek yirmi Şubat, belki yirmi yedi Şubat'ta biz iki bin üç yüz yirmi üç atamayı konuşmuş olacaktık. Bazı arkadaşlar sevinçli, mutlu olacaklardı. Bazı arkadaşlar da ya ben sıfır nokta beş ile sıfır nokta üç ile kaçırdım diyeceklerdi. Her şeyin hayırlısı arkadaşlar öncelikle. Şunu ifade ediyorum. Ee, arkadaşlar e, şu anda görmüş olduğumuz süreç hayatın her anında. Televizyon açıyoruz, televizyonda. İş yerine geliyoruz, iş yerinde. Otobüste giderken otobüste. Hayatın her yerinde insanlar şu anda depremi konuşuyorlar. Ellerinden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyorlar ve farklı hiçbir şey konuşulmuyor. Sizlerin bu iki bin üç yüz yirmi üç sayısı artık bilemiyorum. Cumhurbaşkanımızın katılımıyla bir tören düzenlenir mi? Ki onun da şu anda diplomasinin, yani görüşmelerin çok çok yoğun olduğunu hepimiz görüyoruz. Veya Devlet Bakanı Derya Yanık hanımefendi ki şu anda tüm bakanlar bildiğim kadarıyla deprem bölgesinde görevli. Açıklamasıyla açıklama yapılır mı? Daha doğrusu ne zaman yapılır? Hangi tarihte yapılır? Şu anda her şey flu. Ve en başında söyleyeyim. Anlatacaklarımın hepsi tamamen tahmin. Tamamen kişisel tahminlerim. Ve tahmin olayında da şudur. Dediklerim gerçekleşebilir ki büyük bir kısmı her zaman gerçekleşiyor, gerçekleşmeyebilir. Çok basit bir soru sorduğum zaman ben size dört Şubat'ta arkadaşlar seçimler hangi tarihte yapılacak dediğimde kitlenin yüzde doksan dokuzu on dört Şubat derdi. Çünkü Cumhurbaşkanımız çıktı, on dört Şubat tarihini telaffuz etti. Mevcut siyasi konjonktürde, mevcut siyasi durumda Cumhurbaşkanımız ne derse meclis çoğunluğu onu yapıyordu. Ama bakın şimdi süreç değişti. on dört Şubat diyen, on dört Mayıs diyenlerin sayısı belki de yüzde ikiye, yüzde üçe düştü. Büyük bir kitle Haziran diyor. Belli bir kitle de ya seçimler ertelenir diyor. Onlar bizi ilgilendirmiyor. Onlar politik işler.
Bu vesileyle biz arasında çok ümitliydük. Mantıklı olan da oydu. Şubat'ta atamalar yapılacak. Şubat'ta sözleşmeli personelin kamuya geçenlerin dilekçeleri alınacak. Bu işlemler tanımlanacak. Mart'ta, Nisan'da da yeni kadrolar boşalacak ve bu kadrolara yeni alımlar yapılacak. Ha, şu andaki süreç, şu anda herkesin tabiri caizse canı burnunda. Herkes bir şeyler yapmak için uğraşıyor. Cumhurbaşkanımız, bakanlarımız, milletvekillerimiz, valilerimiz, belediye başkanlarımız, ana muhalefet partisi, diğer muhalefet parti başkanları, partiler, sokaklar, mahalleler yaklaşık on iki milyon, on üç milyon mağdur olan bir kitleye destek olmak için çalışıyor. Bu çalışmalar varken de hadi benim E K P S atamamı yapın, hadi yeni kadrolar açın demek hakkınız olmasına rağmen, bakın hakkınız olmasına rağmen biraz abes kaçıyor. Ben bu yani kaç gün, ben yani kaç gündür açayım, açmayayım, açayım, açmayayım diye tereddüt halindeyim. Aslında şu da var, yaşam devam ediyor. Mantıken. Bana göre işin asıl kısmı, seçimler eğer on sekiz Haziran'da yapılacaksa, ertelenmeyecekse, ertelenmesi için de farklı kesimlerin farklı e, süreçlerde farklı tanımlar yaptıklarını duyuyoruz. Ne kadar doğru olur, ne kadar yanlış bilmiyorum. Seçimlerden önceki süreçte, yani on sekiz Haziran'dan önceki süreçte bir yeni bir memurluk için yeni bir atama takvimi açıklanmaz. Bu tahmin. Yani bu tahmin yaşadığımız en son olaylarla beraber on iki gün evvelki o felaketten sonra ben hep derdim ya, keşke dilimi eşek arısı sorsaydı da konuşmasaydım. Türkiye'de gündem bir haftada on günde çok farklı şekilde değişiyor. Maalesef bu sefer köklü değişti. O yüzden de seçimlerden önceki süreçte, yani on sekiz Haziran'da seçimleri yapıldığını kabul edersek, bir memur alımı yapılması zor. Öğretmen alımı ne normal K P S ile ne E K P S ile alınma ihtimali yüzde kırk.
Yani seçimlerden sonra olabilir. Ki ben şunu söylemiştim, mantıklı oydu. Arkadaşlar şu anda alımlar yapılsa da, yeni alımlar yapılsa da bu alımların işe başlangıç süreci seçimlerden sonraki süreçtir. Öğretmenler için Eylül demiştim. O yüzden de atama bekleyen engelli öğretmen arkadaşlar, bakıldığı zaman eğer sizler bir Eylül iki bin yirmi üçte göreve başlayacaksanız eğer yirmi Haziran'dan sonra da bir Temmuz'dan sonra da atanmanızda bir durum, bir sıkıntı gözükmüyor. Çünkü göreve başlamanız bir Eylül tarihi. Tabii gönül ister ki Şubat ayı bitti. Mart ayı bitsin. Nisan ayında bir şeyleri konuşmaya başlayalım. Tabii iki ay içerisinde neler olacağını hiçbir şey bilmiyoruz. Ama hükümetin çok büyük bir gündemi var. Seçim gündemi. Yaklaşık on üç milyon insan yerlerinden, yurtlarından oldu. Bu insanların bakımı, barınması, yeni konutların üretilmesi, nüfusun yer değiştirmesi, bir sürü farklı etkiler var. O yüzden de arkadaşlar şu şu olur, şu şu olur demek kahinlikten fark başka hiçbir şey değildir. Ama gözüken olay önümüzdeki üç dört ay Türkiye için çok zor geçecek. Bu dayanışmayla geçer, bu el birliğiyle geçer, bu birbirimizi destek olmakla geçer. Fakat ben şunu söyleyeyim, atamayla ilgili özellikle memur, hizmetli atamalarıyla ilgili bu iki bin üç yüz yirmi üç sayısından sonra çok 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 fazla hevesli olmayın arkadaşlar. Aynı şey keza E Y T için. Biliyorsunuz engelli yaşa takılanlarla ilgili bir Ocak'tan itibaren sisteme girecekti. Ocak Şubat oldu. Şubat şimdi deprem geldi. Mart, Nisan, Mayıs. Yani Türkiye'de şu anda her şey karamsar. Hükümetin gerçekten şu andan itibarenki süreci çok iyi takip etmesi lazım. Önceki seçimlerdeki gibi Popülist politikalar yapabilirler mi, yapamazlar mı? Mevcut bu deprem enkazıyla beraber bir şeyleri götürmeleri lazım. <coughs> Açıkçası benim şahsi düşüncem, ben zor görünüyorum. Şu anda hedefleri biz bu depremle ilgili sıkıntıları seçimlerden önceki süreçte bir nebze de olsa çözüp buradan e, artı bir şeyler kazanabilir miyiz? Mantıklı o zaten. Yoluna girmeleri. Ha on bin memur alalım, yirmi bin öğretmen alalım, yüz bin öğretmen alalım mantığının şu anda çok fazla gerçekçi olmadığı bir süreç maalesef. O yüzden de ben tekrar şunu söylüyorum. Bakın bunu hep söylüyorum. E K P S S sınavına girip üç bin beş yüz ve üzeri olan lisanslar, üç bin ve üzeri olan ön lisanslar, bin sekiz yüz ve üzeri olan liseler, arkadaşlar eğer atanmak istiyorsanız rotanızı iki bin yirmi dört E K P S S sınavına çevirin. Bu kadar net. Öğretmenlerle ilgili o bahsettiğim iki binli sayılar olur olmaz. dört yüzlere beş yüzlere düşer düşmez. Yani her şey şu anda karışık. Ama gözüken olay Haziran on sekiz seçim tarihini baz aldığımızda seçimlerden önce bir atama sayısı, bir kadro sayısı maalesef gözükmeyecek gibi. Şunu da ifade edeyim arkadaşlar. Biz geçen yayında da söyledik. Koca kafa olarak seçim bölgesinde depremi atlatıp E K P S S'ye yirmi dörde hazırlanacak her arkadaşın kitap, yayın, kurs olarak her zaman yanındayız. Ve o arkadaşlardan gelecek her türlü isteği imkanlarımız, şartlarımız dahilinde karşılamaya çalışma sözü verdik. En azından yapacağız. Bu yönden de işte tercihler mercihler olduğunda bizim hep bir düşüncemiz vardı. Askıda kitap, askıda kurs diye bir hesap oluşturacağız.
Birileri bize bir şeyler danışmak istiyorsa, ekonomik durumları varsa, işte bir dönem ne yaptık? İSKİ'nin faturalarını, doğalgaz faturalarını ödedik. Allah razı olsun. Bir dönem bizim e, YouTube sayfa, Koca Kafa e, sayfamızda, Trendyol sayfamızda anahtarlıklar vardı. Oralardan aldırdık. Şu noktadan sonra bize danışmak isteyen tercihlerde, şunlarda ekonomik durumu iyi olan arkadaşlara biz o sayfaya yönlendireceğiz ve o hesaba yönlendireceğiz. O hesapta da biriken paralarla biz gerçekten depremde zarar görmüş arkadaşlara oradan kitap yardımı, doküman yardımı, kurs yardımı yapmaya çalışacağız. Kendi imkanlarımızı da katarak. Son olarak şunu ifade edeyim. Bakıldığı zaman ee, bizlerin on, e, online kursları yirmi yedi Şubat akşamı başlayacağız yeni gruplara. Bizim normal fiyatlarımız on bin. Peşin fiyatımız on bin liraydı. Bu depremden dolayı en azından tüm insanlarımız içerisinde kayıt olmayı düşünen arkadaşlara biz onu tekrar yirmi beş Şubat'a kadar peşin fiyat olarak beş bin lira olarak güncelledik. Ve şunu söylüyoruz, yirmi beş Şubat'a kadar alınacak her kaydın yüzde yirmisini de yirmi beş Şubat'a kadar alınacak her kaydın yüzde yirmisini de askıda kitap, askıda kurs hesabımıza kaydıracağız. Atıyorum beş kayıt aldık. beş çarpı beş yirmi beş. yirmi beş bin liranın yüzde yirmisi beş bin lirayı diğer hesaba kaydıracağız ve oradan da belki bir arkadaş, belki iki arkadaş, belki üç arkadaşa kitap, kurs, doküman desteği vereceğiz. Online kurslarımız dediğim gibi yirmi beş Şubat'a kadar peşin fiyatı olarak beş bin lira olarak fiyatları geri aldık. Bunlar bu süreçte on bin liraya kayıt olan arkadaşlar için e, verilmiş bir söz değil. Depremzedelere destek için, oradaki veya kursa hazırlanan arkadaşlara destek için verilmiş bir söz. Onun haricinde de arkadaşlar hakkımızdan hayırlısı olsun her şey. Her şey insanlar için. Ama şu da var. Madenciler, Zonguldak'tan o bölgeye giden madenciler okula çok güzel, okul tahtasına çok güzel yazılar yazmışlardı. Çocuklar geldik, burayı üs olarak kullandık. Biz elimizden geleni yaptık. Sizler çok çalışın. Öğretmenlerinin sözünü dinleyin. İyi bir mühendis olun. İyi bir mimar olun.
İyi bir mühendis olun, iyi bir mimar olun. Sağlar binalar yapın. Ve o binalarda insanlar zarar görmesin. İnsanlar ölmesin. Bizim Türkiye'de müteahhitlik kavramı vardır arkadaşlar. Müteahhit olmak için herhangi bir okul okumana falan gerek yoktur. Cebinde o inşaatı yapacak paran varsa müteahhitsindir. Yanına mimar da alırsın maaşla. Yanına mühendis de alırsın maaşla. Ama senin adın müteahhittir. Umarım ne biz, ne bizim çocuklarımız, ne bizim torunlarımız, bizden sonraki gelen insanlar böyle bir acıyla bir daha katlan, e, katlanmak zorunda kalmazlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.